Yalancı, dinci, mükezzib tip. Fela tuti'il mükezzibin. Pasaj böyle başlıyor. Ve arkası geliyor. Ne diyor? 10 tane madde sayıyor. Mükezzip, yalancı tipin 10 özelliği. Yalancı tipi nereden tanırsın? 1. İlkesizdir. Sen onu yağla, o seni yağlasın. Evet. Tudhinu fe yudhinu. Dühün yağ demektir. Sen onu yağla, o seni yağlasın. Sen, <laughs> evet. Yani karşılıklı sırt kaşıyın. Sen onu kaşı, o seni kaşısın. Ne koysan gider gevşekliği. Gelene ağam, gidene paşam eyyamcılığı. Korkuya tapan tipi anlatıyor aslında. Birinci vasfı bu diyor. Birinci vasfı bu. İlkesizdir, omurgasızdır. Niye? Neydi bu omurgasızlıklarını gördük değil mi biz aslında? Siyer'den bunu biliyoruz. Gel sen bizimkine bir gün ibadet et, biz de seninkine edelim. Yok olmadı, sen bizimkine bir gün et, biz seninkine bir hafta edelim. Ona da hayır dersen sen bizimkine bir ay et, biz seninkine bir gün edelim. Yani pazarlık yapıyorlar. Ne de pazarlık yapıyorlar? Dinlerinde, dinlerini pazarlığa tabi tutmuşlar. Eğer bir din ki, bir ilkeler bütünü ki, din odur zaten. Din, hayatınızı uyarladığınız, üzerine inşa ettiğiniz ilkeler bütünüdür. Yani hayatınızın tabliyesidir, temelidir. Dolayısıyla siz hayatınızı öyle bir ilkeler bütünü üzerine bina etmişsiniz ki, ya dükkan senin al götür diyebiliyorsunuz. O da olabilir. Bu da olabilir, şu da olabilir. Gel bir gün sen bizim putlara tap, biz bir gün senin Allah'ına tapalım diyebiliyorlar. Zaten Allah'a inanıyorlar onlar. Ama putlarsız inanmıyorlar. Aracısız inanmıyorlar. Aracı. Yani la ilahe illallah. Kula kulluğa hayır diyemiyorlar. Bunu diyemiyorlar. İkincisi, sözünü yiyendir. Hallafin mehin. Evet, yalancı tipin ikinci özelliği. Sözünü yiyendir. Zaten açık 10. ayet. Üçüncüsü, arkadan çekiştirendir. Hemmaz, orijinal kavramı. 11. ayet. Dördüncüsü, ara bozmak için mekik dokuyandır. Meşşain binemim. 11. ayet yine. Beşinci özelliği yalancı tipin, mükezzip tipin, hayra mani olandır. Menna'in lil hayr. 12. ayet. Altıncısı, haddini bilmez küstahtır. Mu'tedin ethim. Evet, 12. ayet yine. Yedincisi, yedinci özelliği yalancı tipin kaba ve nezaketsizdir. Utullin. Kur'an'da tek yerde geçer, o da burada geçer. 13. ayet. Yine sekizincisi, yırtık, maço, şirret ve bozuk. Zenim.
Zenim, biraz durmak isterim. Bu kelimeyi klasik tefsirlerin çoğu ve meallerin çoğu veledi zina diye çevirmişler. Bu Kur'an'ın zihniyetiyle taban tabana zıttır. Neden? Bu kelimeyi Arap bu anlamların yanında veledi zina anlamı olarak da mecazen kullanmış olabilir. Bu kelimenin kök anlamında bir hayvanın, koyunun kulağını kesip yarıp kulağı orada bırakmak var. Aslında yırtık, yırtık, bugünkü yırtık deriz ya, yırtık anlamına kullanılıyor. Fakat veledi zina dediğinizde bir çocuğa, çocuğu suçluyorsunuz. Çocuğun ne suçu var? Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Bu ayet değil. Ayet. Bu ayet ama ayetten öte ilke. Her ayet ilke değildir. Birçoğu ilkeleri açıklar. Ama bu ayet ilkedir. Hayat ilkesidir. Nedir? Hiç kimse bir başkasının yükünü taşımaz. O zaman Hristiyanlara ne diyeceksiniz? Orijinal günah inancına. İşte Adem bir günah işledi baba. Tüm evlatlar o günahın şeyini taşıyoruz, vebalini taşıyoruz diyorlar. Onun için vaftiz yapıyorlar. Onun için suya daldırıp çıkarıyorlar. Niye? Adem'in günahından arındıracağız. İsa çarmıha gerilmiş ve çarmıhta ölmüştür. Ondan sonra da 3 gün sonra da dirilip göğe çekilmiştir diye inanıyorlar. Niye? Çünkü İsa babanın işlediği günahın kefaretini ödedi diyorlar. Yani bakınız nereden vurup nereden çıkıyor görüyorsunuz değil mi? Dolayısıyla bu anlamda veledi zina doğru bir tanım mı? Bebeğin ne suçu var? Yavrunun ne suçu var? Eğer anne bir günah işlemişse yavrunun ne suçu var? Onu niye damgalıyorsunuz? Onu niye damgalıyorsunuz ve toplumun içinde artık damgalı hale çeviriyorsunuz? Kimin ne olduğunu kim ne biliyor ki? Dolayısıyla yani bu anlamda herhangi bir insanı damgalama hakkına sahip değiliz. Onun için zenimin böyle bir vurguyla kullanılması mümkün değil. Yırtık, maço, şirret, bozuk. Hatta fırlama. Hatta şu anlama gelir. Efendim maganda deniliyor ya, sonradan icat edilmiş bir kelime bu. Tam da o işte burada. Yani bıçkın bıçkın, bıçkın bir tip. Öyle fırıldak, bıçkın. O demek. Evet, yalancının bir özelliği de buymuş. 9. Sayı ve servete, yani mal ve çocuklara tapan. 14. ayet bu. Yalancının bir özelliği, sayı ve servete tapan. Bu çok önemli. Yani niye oradasın arkadaş? Kalabalıklar da ondan.
Niye buradasın arkadaş? Buraya çok insan gelmiş. Ondan. Eğer cevabı buysa sayıya tapıyor demektir. Elhâkumut tekâthür. Tekasür krizidir bu. Sayıya tapıyor. Onun için sayıya tapanlar Allah'a tapmazlar. Allah'a tapmasınlar da Allah bir tane zaten. Öyle değil mi? Sayısı en az olan. Eğer sayıya tapıyorsan Hakk'a tapma arkadaş. Git çoka tap. Eyvallah. Sorumsuzdurlar. 10. özelliği. Hesap verilebilir bir hayat yaşama çağrısına eskilerin masalları diye dudak bükerler. Bu eskilerin masalları, Esatirul Evvelin orijinal kavram. Esatirul. Bu aslında ahirete ilişkin pasajlarda geldiği için bunların hepsi ahirete ilişkin diyeceğim ama ahirette demek doğru gelmiyor bana. Niye? Ahiret dediğimizde direkt dünyadan tüm sorumluluğu öte dünyaya atıveriyoruz. Onun için de birçok ayeti ahirete müteallik tefsir ettiğimiz için ayetin dünya hayatında bize dönük hiçbir söylediği şey kalmıyor. Bu doğru değil. Aslında ahiretle ilgili dediğimiz şey aslında neyle ilgili biliyor musunuz? Hesap verilebilir hayat yaşamakla ilgili. Ahiretin kendisi de hesap verilebilir. Yani insan ahiret için yaratılmamıştır. İnsan dünya için yaratılmıştır. Bu ne demek? Bu şu demek. Ahiretini de burada yapıyorsun, buradan götürüyorsun. Cennetini de buradan götürüyorsun. Cehennemini de buradan götürüyorsun. Bu hayatı güzelleştirmekle memursun. Bu hayatı iyileştirmekle memursun. Çünkü din ahiret için gönderilmedi. Bu dünyada işe yaramayan din ahirette hiç işe yaramayacak. Bu dünyada işe yaramayan iman ahirette hiç işe yaramayacak. Öyle değil mi? Onun için ahiret deyince aklımıza şu gelmeli. Hesap verilebilir bir hayat yaşamak. Sorumluluk budur zaten. Takva da budur, biliyor musunuz? Takva hesabı verilebilir bir hayat yaşamak.